Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Tur suresindeyiz. Hesap gününü, ölüm ötesi, ahireti inkar edenlerin durumu çok kötü olacak. Onlar daldıkları dünyada habire oyalamaktadırlar, oynamaktadırlar. Cehennemin içine itildiklerinde onlara bakın bu içine girdiğiniz cehennem doğru mudur, yanlış mıdır, gerçek midir, yalan mıdır? O inkar ettiğiniz alevli ateş. Büyü müdür bu? Gözleriniz görmüyor mu? Görüyor diyecekler. İkna olacaklar. O zaman dayanın bakalım ateşte. İster dayanın, ister dayanmayın. İnkarınızın sebebi bu. Böylece on yedinci ayetten devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel müttakine fi cennati ve naim. Şüphesiz ki o müttakiler. Müttaki takvayı, takva e, olgusunu gerçekleştiren kimselerin ismidir. Allah emir ve yasaklarına saygıyla uyan, boyun eğen ve böylece korunan kimselerdir. Bunlar bahçelerde, cennetlerde ve naim, nimetlerde olacaklardır. Bugün dünyada her insan müstakil bir ev sahibi olmak ister. Bahçesi olsun, yemyeşil, su kaynakları olsun, ekinlerini eksin, yesin, içsin, sağlıklı bir şekilde hayatını sürdürsün ister. İşte cennette de, bahçede de böyle olacak. Fâkihinne bime âtâhum rabbuhum. Orada eğlenecekler, zevk alacaklar. Hayattan tat alacaklar. Verim, verim. Zamanlarının, günlerinin, anlarının tadını çıkaracaklar. Bime âtâhum rabbuhum. Efendilerinin kendilerine verdikleriyle. Neydi o verdikleri? Bahçeler ve nimetler.
Ve vekâhum rabbuhum azâbel cehîm. Ve efendileri onları korudu. Bakın bu da vekâ, takvadan geliyor. Efendileri onları cehimin. Cehim neydi? Alevli işkence, alevli ateşten, alevli ateş azabından efendileri onları korumuştur. Takva, müttaki, vekâ'u bunlar korunmak demektir. Korunmak. Kulu veşrebu heniyâe. Yiyin için afiyetle. Bima kuntum ta'melun. Yapmış olduğunuz amellerinizden ötürü. Bahçedesiniz, nimetlerdesiniz, şen şakraksınız. Bunlar boşuna değil, bedavadan değil. Hak ettiniz amellerinizden ötürü. Müttekiine ala sururim mesfufe. Orada karşılıklı olarak kanepelerin üstünde böyle süslü yemyeşil, hani develerin üstüne şeyler yapılır ya filmlerde. Böyle develer üstüne böyle kare şeklinde süslü oturaklar. Taht. Taht değil de yani kanepe, rahat rahat keyifle çatıp çekirdek çitleme, yani o derecede bir keyifle bir koltuğa oturacaksınız. Mesfufa, yan yana dizilmiş cennettekiler karşılıklı olarak. Gözünüzün önüne getirin. Burada koltukta oturuyorum, karşımda da başka birisi koltukta oturuyor. Ve bahçedeyiz. Gülüyoruz, eğleniyoruz. Yemyeşil, güneş o biçim. Ayaklarımızı suya uzattık. Serinliyor ayaklarımız. Ve içimiz ferah. Nasıl olur, nasıl hisseder insan? Düşünün. وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عَيْنٍ. Ve onları eşlendiririz. Eşlendiririz onları, bakın. Eşlendiririz. Hurin ayn. Burada şimdi huri kelimesinde duracağız biraz. Kanepelerde dizilice yaslanırlar ve eşlendireceğiz onları. Zevveçne, eşlendirmek. Evlendirmek diye çevirdiler ama eşlendirmek güzel gözlü hurilerle. Bu konuda biraz duralım şimdi. Huri nedir, ne değildir?
Şimdi lügatı açacağım. Kur'an çalışmalarını genellikle bu lügatten yapıyorum. Müfredat. Ragıp Elif İsfahani. Hicri dört yüz on yılında olması lazım. Yani ilk yazılan e, tam teşekküllü lügatlerden bir tanesidir. Kur'an'ı anlamada çok yardımcım oluyor. Şimdi huri maddesine gelelim. Burayı okuyalım. Bakın huri nedir, ne değildir. Diyor ki, kısaca okuyayım. Yüce Allah'ın diyor, hurum maksuratun fil hıyam. Başkasına bakmayan ahu gözlü eşler olacak çadırlarda. Rahman yetmiş ikinci ayet. Veya ve hurun ayn. Ahu gözlü eşler. Buradan okuyorum. Kendim yorum yapmıyorum. Vaka yirmi iki. Sözünde geçen hur kelimesi ehvar ve havra'u. Ehvar, havra'u kelimelerinin çoğuludur. Demek ki huri, ehver ve havra kelimelerinin çoğulu. Yani eril ve dişil kelimelerinin ortak çoğulu oluyor bu huri. Yani huri dediğimiz zaman aklınızda ilk başta cennet kızı, kadını gelmemeli. Havar kelimesinin ise gözdeki siyah içindeki küçük beyazlığın iyice görünmesi anlamında olduğu söylenmiştir. Ehvarat aynuhu da bu anlama gelir. Bu gözün güzelliğinin en mükemmel şeklidir. Havari kelimesi buradan geliyor. İsa'nın havarileri derler. Yani bu yardımcılar demektir. Hazreti İsa'nın çamaşırcısı, avcısı, yemekçisi böyledir bu. Huri kelimesi anladık şimdi. Demek ki havar, ehver. Ehver bayan demektir. Havar da erkek demektir. Şimdi konuyu dağıtmayalım. Kanepelerde dizilice eşlendireceğiz onları. Demek ki bayanları erkeklerle, erkekleri de bayanlarla eşlendirilecekler. Bu konunun detayına, derinlemesine fazla girmiyorum. Sadece hurinin tek bir cinsiyete sahip olmadığını, erkek ve kadınların toplu olarak çoğul şeklinde söylendiğini belirtelim.
وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا. Buradaki mesele de önemlidir. Şimdi bu ayeti iyice dinleyelim. yirmi birinci ayet. Ve o inananlar, emin olarak inananlar, وَاتَّبَعَتْهُمْ zürriyetehum bi iman. Ve o emin olarak inananlar ve onlara soylarından imanla tabi olanlar. Bakın, soy, zürriyetehum, soylarından imanla tabi olanlar. Kan bağının yanı sıra iman bağı. Bakın, bir iman. Elhaknâ bihim zürriyetehum. Onları soylarına dahil edeceğiz. Ma eletnâhum min amelihim min şeyin. Ve onların amellerinden bir hiçbir şey eksiltmeyeceğiz. Hiçbir şey eksiltmeyeceğiz. Özetleyelim. Cennete girenler nimetlerde olacaklardır. Yaptıkları amellerinden karşı, karşılığında. Allah-u Teala onları alevli ateşin azabından koruyacak. Ve onlar karşılıklı olarak koltuklarda oturacaklar. Ve onları Allah-u Teala cennet hizmetçileriyle eşlendirecek. Onlara hizmet edecek cennet hurileri. Artık dünyadayken bekar olarak yaşayıp da o tarafa giden ya dünyada cennete gidenlerle evlendirilecek ya da oradan birisiyle. Ancak burada bu hurilerin hizmetçi olduğu ön plana çıkıyor. Yani karşılıklı olarak koltuklarda oturacaklar, onları eşlendireceğiz. Yani her kişinin bir hizmetçisi olacak. Hizmetçi eşi. Onlara hizmet edecek. Ve önemli nokta da şu, iman edenlerden, onların soylarından iman edenleri Allah-u Teala birbirine katacak. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Dünyadayken bir aileniz var. Ailenizden cennete girecekler. Cenneti hak edenler veya soyunuzdan, bulunduğunuz civardan cennette beraber olacaksınız. Bakın, iman önemli burada. İmanla bağlanmak. Genel olarak Adem babamız ve ondan devam eden insan nesli İnanan herkes soy olarak cennette beraber olacaklardır. Babamız Adem'i inşallah göreceğiz. O bizi görecek. Yani herkes kan bağıyla değil de bunun yanı sıra imanla özellikle birbirine bağlı olanlar. Kullu emri bima kesebe rehin. Herkes, her kişi ne kazandıysa ona rehindir. Yani sen ne yaptıysan o seni rehin alacak. Cehennemlik iş yaptıysan o işin karşılığını göreceksin. Onun karşılığını alacaksın. Onu hak edeceksin. Cennetlik iş yaptıysan onu alacaksın. Ona göre ayağınızı denk alın. Bu emdednâhum bifakihetin ve lahmin mimma yeştehûn. Orada biz onlara imdad edip yardım ettik. Yani sağladık onlara. Meyveler, etler, iştahları ne, neyi çekiyorsa, neyden iştah duyuyorlarsa meyvelerden, etlerden, her türlü türlü bereketli sofralar. Yetenâze'ûne fîhâ. Orada tokuştururlar. Çekip alırlar orada kase, kadeh derler buna. La la'un fiha ve la te'thim. Orada gereksiz söz duyulmaz, pis söz, kötü söz, dedikodu. Bu tip sözler duyulmaz. Ve la te'thim. Orada günah da işlenmez. Kimse günah işlemez. Ve yatufu aleyhim gilmanun lehum. Ve onların çevresini tavaf eder, sarar, döner. Kim gılmanlar? Genç hizmetçiler, garsonlar diyelim buna. Ki ennehum lehum ki ennehum lü'lü'üm meknun. Sanki onlar saklanmış inciler. Yani o tip lüks, yakışıklı, jilet gibi garsonlar, kaliteli. Ve ekbele ba'duhum ala ba'di yetesâilûn. Ondan sonra bunlar koltuklarda oturuyorlar ya, birbirlerine soru soruyorlar. Derler ki kalu inna kunna kablu fi ehlina müşfiqin. Gerçekten biz önceden ehlimizde ürperenler olmuştuk. Ehlimizde ilk başta tabii ki kan bağıyla bağlı olduğu aile. Vahşinin zıttıdır ehil. Ehil aileden başlar. Aile, akrabalar, çevre. Ailemiz ve çevremiz içinde biz ürperiyorduk.
Femennallahu aleyna. Allahu Teala bizi nimete boğdu. Elhamdülillah. Ve bakana azabes semum. Ve bizi o zehirleyici ateş, radyasyon işkencesinden, ilikleri işleyen azaptan korudu. İnna kunna min kablu ned'uhu. Şüphesiz biz önceden, yani dünyadayken ona, Allah'a dua edip yalvarıyorduk, çağırıyorduk. İnnehu huvel berrur rahim. O Allah var ya Allah, ber, iyilik, güzellik, hayrın kaynağı, rahim, merhametin kaynağıdır. Merhameti verendir. Evet. Burada Tur suresinde cehennemliklerden sonra cennetliklerden bir tabloyu gördük. Öyle ki cennetteki vaziyet, bahçeler, nimetler, hizmetçiler, yemekler, meyveler, dualar, teşekkür etmeler. İnşallah buna layık olacağız. O yüzden zamanımızı, günlerimizi hep Allah'ın rızasına uygun bir şekilde geçirmemiz gerekiyor. Böylece bugünkü dersi de tamamlıyoruz. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.